Evde oturdum. Cips yiyorum, televizyon izliyorum amına koyayım. Binadan ses geldi, bir tane kedi amına. Tanımıyorum. Yani öyle bir tanışıklığımız falan filan bir şeyimiz yok. Ulan bir miyav sesi amına, kapıyı açıp içeri girdi, yarrağım oturuyor burada ama. Çok da sikimde yani. Çok umurumda değil yani buraya gelip gelip gitmemesi ama herhalde hafiften karnı şişik amına koyayım. Yani burada film izliyoruz. Ananı sikim cips yemiş. Yani bir film izliyoruz yani. Onu birazcık böldü ama anlık yani. Biz alışmışız böyle değişik şeylere ama. Otursun. Ona göre bir şey yok evde ama hani kalmaya niyetliyse ayarlar bir aç bitir. Dana, hindi, tavuk. Hiç onun da, onun da sikinde değil yani. Farklı oldu yani. Sıkıntı yok. İşi sıçmadığın sürece anlaşırız amına. Yani kumum şu an çok teferruatlı yani. Ben de git tuvalete işe sıç ya.